Evet, selamlar arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bir sesi kontrol edelim. Hepinize merhabalar, hepinize selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Şükürler olsun arkadaşlar. Ben de iyiyim. Yine dün e, aslında dün geldi. B bir N Lancer'lar bizim hesaplara daha dün geldi. E, daha önce söylemiştim. Biz alfa testi olduğumuz için artık ana hesaplarla e, normal diğer mesela bir sürümden üst sürüme çıktığınızda artık bir hesapla eski sürüme geri dönemiyorsunuz. Yani güncellemenin muhakkak gelmesi lazım. Artık bu hesapla giremiyorum. Bugün çekilişleri de açıklarım arkadaşlar. Çekilişlerin hediyeleri de bu ay içinde gönderilir. Birkaç güne kadar gönderilir. Çok da fazla uzun sürmez. Çekilişin sonuçlarını bugün açıklarım. Bu şekilde her şey de yerine ulaşmış, yerine varmış olur diyelim. Güzel bir aydı. Güzel bir ay geçirdik. Ulan şunu bunu geçtim de yine Haziran'da ne ara geldi, ne ara gitti. Yine yazın üçte birini tamamladık diyebiliriz. Geri kaldı üçte ikisi Temmuz, Ağustos bakalım. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Şimdi B bir N Lancer geldi. B bir N Lancer yani bunun ücreti ne kadardı? bin üç yüz lira mı? O civardaydı değil mi? Burada Alfa Tesla çok fazla şey gözükmüyor bende ama. E, o civarda olması lazım. Alınabilir bir uçak mı bakalım. İleride, ilerleyen zamanlarda pazara gelir mi? Pazara da mutlaka ilerleyen, çok ilerleyen zamanda gelecektir. Net bir zaman hani vermek tabii mümkün değil. Oyuna belli olmuyor sağa sola. Ama e, mutlaka ilerleyen zamanda pazara da gelir ama imkan varsa alınmalı mı alınmalı mı bir bakacağız şimdi. Tamam, B bir N Lancer. Buradan bakalım özelliklerine. İsim nasıl yazıyor? B bir B bir B bombardıman uçağın denizde kullanmak üzere geliştirilmiş bir modifikasyonu, yükseltilmiş radarlar, yeni motorlar, daha fazla silah bulunduran ek, ek sabit noktalarla donatılmıştır. Tamam, yani slotlarla donatılmıştır diyor. Tüm bunlara ek olarak bu versiyon nükleer başlı füzeler taşımaktadır. Bunu da bu da onu herhangi bir yüzey hedefine önemli hasar verebilecek hale getirmektedir. Tabii nükleer bombayı normal şartta taşırsanız <laughs> birçok noktada çok da fazla işinize yarar ama Ee, hani bizim gemide de saptırılamayan füzeleri çok fazla bu arada. Saptırılamayan füzelerin çok fazla olması çok avantajlı olmuş bunun için. Bakmayın ben biraz test ettim bunu, oynadım. Saptırılamayan füzeleri çok fazla. Ne kadar canı var? yirmi dört bin sıfır elli canı var. Tamam, idare eder. Hız yirmi üç, yüz yirmi üç knot. Yani işlevsel bombardıman uçağına göre iş, iş yapar gayet de iyi. Ee, şuna görünmezde yedi nokta bir yirmi bir kilometre çok da fazla önemli zaten. Ya onlar zaten bizi görmüş olurdu biz onları görünceye kadar. Ya artık gemilerin radar, radarları daha iyi çalışıyor. Forsaj yüz kırk dört, yani yüz kırk dört knot'a kadar hızımız çıkabiliyor. Bu gayet iyi. İşimizi görür yani, bir noktadan kaçabiliriz ama biz biraz uzaktan oynayacağız ama. Ben bir anladığım kadar biz biraz bu uçakla biraz uzaktan oynayacağız. E, çünkü zaten saptırılamaz iki tane füze slotumuz var. Bu saptırılamaz füzeleri kullanacağız. Kullanabildiğimiz kadar, elimizden geldiği kadar bunları kullanmaya çalışacağız ki daha iyi bir avantaj olsun. Tamam, sen ateş et, önemli değil.
Kanatlarımız hızımıza göre açılıp kapanabiliyor. Tabii günümüz uçaklarını pek bu konuda. Denizaltı vurabiliyoruz mu? Menzilde de olsak vuramıyoruz. Bunlar vurulmuyor herhalde sanırım. Ben yine de bir bakmak istiyorum. Denizaltı vurabileceğiz mi? Bir bakalım. Ondan sonra vuramıyoruz. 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 Bu lazer güdümü zaten. Vuramıyoruz. Evet, vuramadık. Denizaltıları vuramıyoruz arkadaşlar. Uçak da vuramıyorduk sanırım. Çünkü uçakları da ben dün denemiştim. Bir, e, buralarda şey olması lazım. Yok, orada kilitlenmiyoruz hava hedeflerini. Dene-, oyun içinde deneriz şimdi. Bu saptırılamaz nükleerlerimiz. kırk altı bin hasar verdik ilk. İkinciler altmış iki bin verdi. Güzelmiş onlar. Lazer güdümler. O lazer güdümü bayağı atıyorsun. altmış dört bin. İlk salvo hasar iki yüz elli iki bin. Hadi iki yüz kırk bin diyelim buna. on bin de bizim gemi vurmuş olsa. Bir salvo daha atalım. Lazerleri kaçırdık ama iki bin dört yüz kaçırdık. dört yüz seksen bin civarında. Şu anki hasarımız. Lazerleri ben tam tutturamadık. Sık-, sıkıntı yok. Ee, başka bir gemi lazım bize. Nimitz var. Nimitz'in canı çok yok ki. Yamato olur. Yani tam hasarı altı yüz yirmi bin altı yüz otuz bin civarında. Güzelmiş. Aslında hasarı güzel gibi. Aslında bayağı da sevdim. Hasar iyi. Hasar işi yapar. Bakalım. Tabii bunu bir de biz şu anda botlarla oynayacağız ama hani ee, bakalım nasıl olacak. Hani botlara karşı da olsa botların biliyorsunuz H S S'leri güçlü. Yani güçsüz bir H S S sistemi tabii ki yok. Bir şöyle biz bir H S S'ye girelim. Escort moduna girelim. Zaten çevrim dışı oynayabiliriz. Başka hiçbir, hiçbir yolumuz yok. Sadece bir açık bir harita istiyorum. Kork-, korkunç girdap olabilir mi? Olabilir. İşimizi görür burası. Bize çevrim içi, çevrim dışı yani çünkü çare yok, kimse yok burada. Çevrim içi oyuncu gelmez. Bulamayız. Şimdi normal biz dronları vesaireyi kaldıralım. T F'yi de kaldıralım. Lancer'ı da kaldıralım.
Bakalım buradan bombalayalım. Tabii onlar saptırılabildiği için attık kaçıyoruz arkadaşlar. İşimiz kaçmak. Şuradakileri atayım da öyle kaçayım buradan. Tamam. Tagay geliyor. Şunu saptırıcı bastırmak için kullanabilirsiniz. Mantıklı olabilir. İş yapacaktır. Ama lazer güdümünü atalım. Yani hasar potansiyeli bayağı fazla hem de. Biraz da biraz uzaklaşalım buradan. Uçağın kullanımını sevdim aslında ben de. Güzelmiş aslında uçak. Bayağı da iş yapacaktır. Hop, bütün gemiler tepe arkasında mı kaldı? Allah.
Hadi be. E bizim gemi botlara karşı karşıya mı kaldı? Şansımıza valla. Yapacak bir şey yok. Sorun yok. Neyse bakalım, diğer yerden kurtulduk en azından. Uçakları tekrar kaldıralım. Doldur doldur doldur. Arkadaşlar şu anda hani sadece oynadığımız için çok da fazla bir şey yok. Ben de hem işteyim zaten şu anda. Bir taraftan ses ses takılıyorum. Hop. Uçak. Bombardıman uçağı geldi mi? Geldi. Durdurayım ben. Aslında güzel uçakmış ya. Hani eğlenceliymiş. Yani sevdim yani ben de. Bir de bunu online maçta bir denemek lazım. Geldiği zaman onu da bir de deneme yaparız. Şu saptırılamaz ee, füzeleri güzel aslında. Onu aldık.
Şimdi çok yakındayız. Lazeri kullanmak istemiyorum burada. Menzilde. Kalkalım. Daha doğrusu yükselelim anlamında. Yani maksat sadece eğlence şu an. Hani başka bir de biraz uçağı tanıtmak. Yani gerisini tabii karar size ait. İşte bin üç yüz lira hani verilir mi? Yani şahsen verilir mi? bin üç yüz liraya baktığımızda bin üç yüz lira az para değil. Şimdi hani ben ülke, bizim Türkiye şartlarında az para değil. Hani verip vermemek size kalmış ama uçak güzel. Ama daha şöyle düşünebilirsiniz. Abi ben bu uçağı alırım. Biraz tadına bakarım. Oynarım oynayabildiğim kadar. Sonra abi ben bunu pazarda satarım. Bir yatırım aracı olarak kullanırım diyorsanız alınabilir. Bak o başka. Ama abi ben hani uçağı e, sadece ama sadece hani işte biraz hani, hani çok böyle alınır mı? İlla ki hani böyle alınır mı derseniz çok yakında attık uçakları ya. Yapmasaydık iyiydi, dur. Tepeye çok yaklaşmışız. Dönelim. Tekrar kaldıralım uçakları. Yani e, dersiniz ki abi böyle bunun için kullan. Ya onun için bilemiyorum. Başka bombardıman uçakları kullanmak daha mantıklı. Yani sadece onun için para verilmez oyuna. Yani ben hani herkes tabii hani parasını kendinize göre ayarlarsınız. O çok başka bir şey. Ama ileride ben bunu biraz hani yatırım amaçlı, biraz da sen sevdiğim amaçlı alacağım. O zaman alınabilir. O zaman hiçbir sıkıntı yok. Ama illa ki hani bu uçaktan, çünkü normal maçlar böyle olmayacaktır. Hani biraz daha zorlu, zorlu geçiyor normal maçlar. Malum oyuncular çok fazla ayrılmıyor. Kendileri yani bir dip dibe çok oynuyorlar. E, dip dibe çok oynayınca ne oluyor? Ekstra hasar, yani H S S'ler size ekstradan hasar vermeye başlıyor. Bu da sis bastı şimdi burada. Enterprise mi var orada? Ben şöyle ilerleyip doldurmaya çalışayım. Yani gördüğünüz gibi şekil A. T F X'e de oynuyor. T F X'de oynamayı seviyorum ben aslında. Oynamayı sevdiğim uçaklardan birisi bu. Hala daha yıllardan bu yana. Benim için eskimeyen uçaklardan birisi. Tamam neyse. Tamam, maç bitecek zaten şimdi. Evet arkadaşlar, geri konusunda kaynağı karar size ait. Ee, çünkü ekonomik bir şey olduğu için, bir durum olduğu için bu tamamen sizin kararınız. Ama güzel uçak mı? Güzel uçak. Hasar potansiyeli yüksek bir uçak. Ee, füzeleri güzel aslında. Saptırılamayan füzeleri gayet güzel, gayet etkili. Artık gerisi size ait arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için şimdilik size çok teşekkür ederim. Soru istek olursa her zaman buradayım. Yani kanaldan yorumlar kısmından direkt ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.